Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhabalar Ahmet Bey, nasılsınız?
Sağ olun, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için öncelikle. Ve sektörümüzden vermiş olduğumuz hizmetlerden bahsetmeden önce de sizleri biraz tanıtmak istiyorum ben ekran başındaki izleyicilerimize.
Tabii ki.
Ahmet Bey kimdir ve sektöre girişiniz nasıl oldu? Biraz öncesinden bahseder misiniz?
Sektöre e, doksan sekiz senesinde başladık sektöre girmeye. O senelerde motor merakı ve zevkiyle beraber bu işe başladık. O seneden bu zamana kadar hem öğrenerek hem de e, motor mesleği okuyarak, motor bölümünü okuyarak bu sektöre devam ettik. E, son üç dört senedir Karşıyaka'dayız. Bu yeni yerimize e, yaklaşık beş altı ay oldu geçeli. Kendi adımıza devam ediyoruz.
Önceden neredeydiniz Karşıyaka'ya gelmeden önce?
Önceden Bornova tarafında kendi e, evlerimizin, kendi dükkanlarımızın olduğu yerde faaliyet gösteriyorduk ama sadece dışarıya değil, sadece kendi işlerimizi yapıyorduk.
Hı hı.
Ondan sonra son dört beş senedir de böyle dışarıya gelen giden arkadaşlara, müşterilere hizmet vermeye başladık.
Evet, Karşıyaka'da yerimiz de iki bin on sekizde mi o zaman açılmış oluyor?
Evet, iki bin on sekizin Ocak ayında burası tam anlamıyla e, resmi olarak faaliyete geçti.
Faaliyete geçti. Peki neler yapıyoruz? Biraz bahsedin bizlere o zaman.
Genelde e, tabiri caizse Çin malı hariç bütün büyük motorlara e, hitap ediyoruz. E, Enduro'lar, chopper tarzı motorlar, racing'ler, e, re, e, bu tarz büyük e, dediğimiz Çin malı hariç Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki bu tarz motorlara öncelikle hizmet veriyoruz.
Hı hı.
E, genelde bizde en başta tamir, bakım, e, yedek parça, aksesuar, montaj ve yeni yan tarafa açtığımız motosiklet detaylı temizlik yıkama bölümümüz var.
Neler bunlar? Tamir, bakım şeklinde mi?
Pek İzmir'de bulunmayan ve sadece Karşıyaka'da burada olan e, sadece motosiklet detaylı temizlik bölümümüz de yan tarafta yeni açıldı ve mevcut.
Onunla da, e, onunla birlikte faaliyet gösteriyoruz.
Evet.
Tamir, bakım ve yıkama.
Evet.
E, yıkama dediğiniz hiç yok. E, biraz bahsedin, nasıl yapıyorsunuz?
Yıkama, motorları yıkatmak e, İzmir'de zaten ayrı bir dert ve yıkanırken e, bazı püf noktaları e, göz önünde bulundurmak gerekiyor.
Ne gibi mesela?
E, motorların bütün elektronik aksamları olsun, çalışan bölümleri olsun, e, arabalar gibi değil dışarıda ve açıkta olduğu için yıkanırken basınçlı sudan ve e, yıkanırken kimyasal malzemelerin kullanması olsun ve üzerindeki sticker dediğimiz bölümlerin tanzikli suyla atılmaması yönünden e, akıllı ve bilinçli bir şekilde yıkama faaliyetinde bulunuyoruz.
Evet. Deterjan olabilir değil mi? Farklı. Hı hı.
Bu tarz bir yıkama bölümümüz de var.
Evet, yedek parça konusunda peki kullanırken?
Yedek parçada evet, yani genelde büyük motorlara ait e, elimizde bulunan genelde bakım için hava filtresi, yağı, bujisi filtresi her şey fazlasıyla mevcut.
Gerek büyük e, motorların makine kısmında e, bakım, tamir, onarım yaparken gerekli bütün yedek parçalarımız da elimizde mevcut. E, beraber çalıştığımız büyük firmalar var. Hemen ne gerekiyorsa e, mekanik olarak bütün her şeyi de temin edebiliyoruz.
Peki markaların e, genelde parçalarını mı temin ediyorsunuz? Orijinal mi yani?
Orijinaller genelde zaten bizim motorlarda çok fazla yan sanayi, e, büyük makinik, e, mekanik motorların e, parçalarını yan sanayi kullanma şansımız olmuyor. Çünkü motorlar kaldırmıyor.
Hı hı.
Kaldırmadığı için de bu yüzden orijinal parçaları kullanmamız, kullanmamız gerekiyor.
Biraz güçlü motor bakımları sanırım.
Evet, güçlü oldukları için e, yan sanayi veya tabiri caizse dandik dediğimiz parçalar bu motorlarda olmuyor.
Peki siz bunları kullanırken, burada işçilik sunarken nelere dikkat ediyorsunuz?
İşçilik sunarken en başta müşteriden önce kendi e, hoşumuza gitmesi gerekiyor yaptığımız bir motorun. İlk önce bizim hoşumuza giderse zaten müşteri fazlasıyla beğeniyor. Biraz daha temiz, titiz ve biraz daha dikkatli ve biraz da iyi bir ustalık gerektiren bir iş.
Hı hı.
E, çünkü bu motorlar şaka kaldıracak pozisyonda değil. Bakımı olsun, e, tamiri olsun, yapılan işlemler olsun. En ufacık hata e, müşterinin, kullanıcının çok büyük e, zararlar görmesine sebep olacak pozisyonda bir motorlar.
Hı hı. Peki bu unsurlar sektördeki farkınızı doğurmak için yeterli kalıyor mu Ahmet Bey?
Yeterli kalıyor mu? Evet, yani biraz ustalığımız, biraz gelen giden müşteriyle e, diyalogumuz, yaptığımız işte iyi olmamız bizi diğer e, bu sektördeki arkadaşlardan biraz daha ayırıyor.
Vermiş olduğunuz her hizmetin arkasındasınız ve iyi bir işçilik.
Evet, tabii ki. Yani o yüzden dolayı hani olur insanlık hali, bizim de bu sektörde yanlış yaptığımız bazen gözümüzden kaçan sorunlar olduğunda tabii ki dediğim gibi ufak şeyler olmuyor. Büyük sorunlar da ufak sorunlar da olabiliyor. Her zaman arkasında olduğumuz için müşteri memnuniyeti en başta önemli oluyor.
Çok güzel. Yeni projeler var mı peki?
Yeni projelerimiz var. Ee, birkaç tane daha gizli diyelim artık. Eğer faaliyete sunarsak o zaman e, açıklarız. Daha tam kesinleşmedi. Birkaç tane e, neyse söylemeyeyim, ben de kalsın. Birkaç tane daha projemiz var.
Teşekkür ediyoruz sizlere Ahmet Bey.
Sağ olun.
Değerli bilgiler aldık.
Teşekkür ederim. Ben size ben teşekkür ederim buraya kadar geldiniz. Bizi ziyaret ettiğiniz için.
Başarılarınız daim olsun diyelim.
Sağ olun. Teşekkürler.